Merhaba sevgili öğrenciler. Evet, Hazreti Muhammed'in hayatı yani Siyer dersi 12. sınıflar için hazırlanan 1. dönem 2. yazılı sorularının çözümü ile beraberiz sizlerle. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde cevaplayıp geçelim. 25 soruluk bir test sınavı muhtemelen karşınıza çıkacak. 2-3 sınavdan biri. Bu videonun altında diğer sınavlarında videolarının linki olacak. Tıkladığınızda o linke diğer sınavlara da ulaşabileceksiniz. Birinci sorumuz. Kabilecilik ruhuna ne ad verilir? Yani kabileciliğe İslamiyet'te ne denir? Asalet, asabiyet, riyaset, aşiret, reislik. Tabii ki kabilecilik, asabiyet arkadaşlar, asabiyet olarak adlandırılır. Doğru cevabımızı B olarak işaretliyoruz. Evet, bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Abone olup yorumlarınızı yazınız arkadaşlar. Hangi dersin yazılı sorularını istediğinizde yorum kısmına belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. İkinci sorumuz. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda kabileler arasındaki düşmanlık ve savaşlara ne ad verilir? Evet, İslam öncesi Arap Yarımadası'nda kabileler arasında yapılan savaşların bir adı vardır. Bu Eyyamül Arap'tı arkadaşlar bunun adı. Hangi seçenekte? Cihat, Cet, Muhabere, Eyyamül Arap. Doğru cevap D seçeneği. Evet, hemen geçelim üçüncü sorumuza. Arap Yarımadası'nda çölde göçebe, evet çölde göçebe olarak yaşayan Araplara ne ad verilir? Ve Hadari ve Bedeviler var arkadaşlar. Hadariler yerleşik, belli bir yeri olan insanlara denir. Oradan oraya göç edip durmadan yer değiştirenlere de ne denirdi? Çöl bedevileri denirdi değil mi? Bedevi. Doğru cevap Bedevi, C seçeneği olacak. Geçelim dördüncü sorumuza. Cariye ne anlama gelmektedir? Evet, İslam'da cariye arkadaşlar. Kimlere cariye denir? Köle olan ve aynı zamanda kadın olan kölelere cariye adı verilirdi değil mi? Azat edilmiş köle, erkek köle, kadın köle, savaşçı, asil soylu kimse, hayır. Köle olan ve aynı zamanda kadın olanlara ne denir? Cariye denir. Doğru cevap C seçeneği olacak. Beşinci soru, aşağıdaki olumsuz durumlardan hangisi İslam öncesi Arap Yarımadası'ndaki cahiliye devri için söylenemez diyor. Dikkat edelim, hangisi söylenemez diyor. Kız çocukları sevilmez, öldürülürdü. Evet, bu söylenir. Kan davaları yaygındı. Evet, var. Hak ve adaletin yerini güç almıştı. Evet, güç zehirlenmesi vardır tam anlamıyla. Tüm halk fakirlik içindeydi. Tüm halk fakirlik içinde miydi yoksa içinde haksızlık yapıp da zengin olanlar var mıydı? Tabii ki tüm halk haksızlık içinde, fakirlik içinde değil. İçinde çok fazla zengin olanları da var. İçki, kumar, fuhuş yaygındı diyor. Evet, doğru cevap D. Herkes fakirlik içinde değildi. Evet, halk, alt sınıflar fakirlik içindeydi ama zengin olan da çok zengindir.
Geçelim 6. sorumuza. Ne diyor? Hangisi peygamberimizin saydığı adaletlerden değildir diyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ümmetimin içinde cahiliye döneminde kalma tamamen terk edilmeyecekleri 4 adet vardır. Evet, cahiliye döneminde kalma tamamen terk edemeyecekleri 4 tane gelenekleri, yani 4 tane adetleri vardır. Bunlar puta tapmak, hayır. Puta tapmak terk etmeyeceği bir şey olabilir mi? Hayır. Ne varmış bakalım? Soyu ile övünmek, evet. Başkalarının soyuna dil uzatmak. Adalet saydığı adaletten değildir. Burada bir hata var sanki soruda, bir bakalım. Yıldızlardan yağmur istemek. Hayır, olmaz. Bu da olmaz. Bağıra çağıra ölülere yas tutmak. Hayır, bu da olmaz. Dil uzatmak olmaz. Hayır, burada bir hata var. Soru yanlış sorulmuş. Hangisi peygamberimizin saydığı adaletlerden değildir? Soru yanlış. Hangisi saydığı adetlerdendir olması gerekiyor soru arkadaşlar. Soru yanlış sorulmuş burada. Tekrar edelim. Şöyle ümmetimin içinde cahiliye döneminden kalma tamamen terk edemeyecekleri 4 adet vardır. Bunlar: puta tapmak, cahiliye döneminde kalma, soyu ile terk edemeyecekleri övünmek, başkalarının soyuna dil uzatmak, yıldızlardan yağmur istemek, bağıra çağıra. Burada bir soruda bir sıkıntı var. Sorunu tek olumlu olan B seçeneği soyu ile övünmek. Evet, terk edemeyeceği bu adet var ama puta tapmayı terk etmeleri lazım. Başkalarına dil uzatmayı terk etmeleri lazım. Yıldızlardan yağmur istemeyi terk etmeleri lazım. Bağıra çağıra yas tutmayı terk etmeleri lazım. Burada doğru cevap B olacak. Soru yanlış sorulmuş sanırım arkadaşlar. Saydığı adetlerden biri değildir değil, saydığı adetlerdendir olması lazım. Dir olacak burada. Dir olması lazım sevgili arkadaşlar. Soru yanlış sorulmuş sanırım. Geçelim 7. sorumuza, 6'yı geçtik. Hazreti Muhammed çocukluğunda annesiyle birlikte gittiği Medine'de kime misafir olmuşlardır? Evet, birilerine misafir olarak kalmışlardır. Bir ailenin yanında kalmışlardır arkadaşlar. Hazreti Muhammed annesiyle birlikte. Kimdir bu? Nacar oğulları, Nacar oğulları değil mi? Necar oğulları var mı? Hangi seçenekte? Sad, Evet, Necar oğulları, doğru cevap D seçeneği olacak. Geçelim hemen 8. sorumuza. İlk vahiy getiren melek hangisidir? Çok basit bir soru sizler için de. Kim olabilir arkadaşlar? Evet, Cebrail tarafında değil mi? İlk vahiy getirilmiştir. Hemen geçelim 9. soru. Fetret-ül Vahiy nedir? Evet, Fetret Osmanlı döneminde de var arkadaşlar. Fetret devri olarak aklınıza gelir hemen. Nedir Osmanlı dönemindeki o Fetret devri? Karışıklık, düzensizlik değil mi? Çöküş dönemidir. Bir düzensizliğin olduğu döneme ne denir? Fetret denir. İslam fetret döneminde ise vahiylere uzun süre ara verilmesine fetret denir arkadaşlar. Fetreti vahiy, yani vahiylerin gelmediği dönemdir. İlk vahiyden sonra uzun bir süre vahiy gelmemesi. Evet, hemen doğru cevabımız A seçeneğiymiş. Fetretül vahiy. Geçelim 10. sorumuza. İlk Müslümanlardan çocuk yaşta Müslüman olan kimdir? Evet, ilk Müslüman çocuk arkadaşlar. Aynı zamanda Hazreti Muhammed'in damadı Fatıma ile evlenen kimdir arkadaşlar? Hazreti Ali aynı zamanda ilk Müslüman çocuktur. Doğru cevap C seçeneği olarak işaretliyoruz. 11. İslam'ın ilk yıllarında Darül Ekrem, yani Ekrem evi eğitim, öğretim amacıyla ne zamana kadar kullanılmıştır arkadaşlarım? Ne zamana kadar? Tüm Mekke dönemi boyunca mı Hazreti Ömer Müslüman oluncaya kadar mı? Müslümanların sayısı 25'e ulaşı, 1. Akabe biatı, Bedir Savaşı'na kadar mı? Evet, Ekrem evi eğitim öğretime ne zamana kadar kullanılmıştır? Hazreti Ömer Müslüman olana kadar kullanılmıştır sevgili gençler. Doğru cevabımız B seçeneği. Efendisinin Müslüman olmasından dolayı işkence yaptığı Bilal Habeşi'yi satın alarak kurtaran sahabi kimdir? Evet, Bilal Habeşi'yi satın alarak işkenceden kurtaran kim idi? Doğru cevap Hazreti Ebu Bekir olacak arkadaşlar. Nerede? E seçeneği. Hazreti Ebu Bekir Bilal Habeşi'yi satın alarak işkenceden kurtarmıştır. 13. Anne ve babasının İslam'ın ilk şehitleri olarak kaybeden sahabi kimdir? Evet, Hazreti Ammar değil mi doğru cevabımız? Hemen A seçeneği. Anne ve babasını ilk İslam şehitleri olarak kaybeden çocuk diyelim aynı zamanda sahabi Hazreti Ammar'dır. 14. sorumuz Hazreti Muhammed ve ilk Müslümanlara yaptıkları kötülüklerden dolayı karısı ile birlikte cehenneme gideceği ilan edilen kişi kimdir? Evet, Hazreti Muhammed ve ilk Müslümanlara yaptığı kötülüklerden dolayı Leheb vardır değil mi arkadaşlar? Her yerde karşımıza çıkar. Ebu Leheb.
Evet, doğru cevap B. Hani ebabel kuşları falan var. Kabe'yi yıkmaya geliyorlar Ebu Leheb ve ordusu. İşte o kişi bu kişidir arkadaşlar. Karısıyla birlikte cehenneme gideceği ilan edilen kişi. 15. soru. Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülüp namaz hediyesi ile dönmesi vesile olan olaya ne ad verilir? Bunda çoğu kişi hemen cevabını Miraç olarak bağırdı, duyuyorum. Miraç olduğunu biliyorsunuz. Miraca yükselmek değil mi arkadaşlar? Bunun adı doğru cevap D seçeneği. 16. soru. Sıddık lakabı kime aittir? Evet, Sıddık lakabı kime aittir sevgili gençler? Elbette ki Ömer mi, Ebu Bekir, Osman, Ali, Hazreti Zeyd mi? Sıddık Ebu Bekir'dir sevgili gençler. Doğru cevap B seçeneği, Sıddık lakabına kullanılır Hazreti Ebu Bekir için. 17. Muhacir sözcüğü kimler için kullanılır? Evet, muhacirler var, ensarlar var değil mi arkadaşlar İslam tarihinde? Peki muhacir kimlere? Medine'ye hicret eden Mekkeli Müslümanlara mı denir? Medine'de yaşayan Medineli Müslümanlar, işkenceye maruz kalan ilk Müslümanlar, Allah yolunda şehit olan Müslümanlar, İslam ordusuna katılan askerler için mi kullanılır? Tabii ki ensar ve muhacir var. Göç edip gidenlere, Medine'ye, Mekke'den Medine'ye göç edenlere ne denir? Muhacir. Onları karşılayanlara, konuk edenlere ise ensar denir. Doğru cevap A. İnanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen kişiye ne denirdi arkadaşlar? Çıkarları için inanıyormuş gibi görünen kişilere münafık denir değil mi? Nerede münafık? E seçeneği. İnanmadığı halde çıkarları için inanıyormuş gibi görünene bizler münafık diyoruz. 19. Abdullah bin Zeyd ismi Hazreti Ömer ile anılınca hangi olay aklımıza gelir? 19. sorumuzun cevabı Abdullah bin Zeyd ismi Hazreti Ömer ile anılınca hangi olay aklımıza gelir? Tabii ki ezan değil mi? Nerede? Evet, ezanın ortaya çıkışı, doğru cevap E seçeneği olacak. Geçelim 20. sorumuza. Son 6 soru arkadaşlar. Okçuların aynen geçidine yerleştirdiği savaş. Evet, 3 tane önemli savaş vardır. Bedir, Uhud, Hendek savaşları. Peki bu okçular yerinde ayrıldığı için İslam ordusunun yenildiği savaş hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Uhud Savaşı'dır değil mi? Okçular yerlerinden ayrıldı ve doğru cevap D seçeneği olacak. Geçelim 21. Rıdvan biatı nerede yapılmıştır? Evet, mevki soruluyor burada sevgili gençler. Mevki olarak Rıdvan biatı nerede yapılmıştır? Akabe, Tebük, Bedir kuyuları, Kuba, Hudeybiye. Doğru cevap burada. Evet, Hudeybiye'de yapılmıştır. Doğru cevap E. E seçeneğine konmuş.
11. Ayetinde anlatılmak istenen nedir? Ayete bir bakalım. Kulları içinde Allah'tan ancak alimler korkar. Evet, Allah'tan ancak alimler korkar, bilenler yani korkar diyor arkadaşlar kulları arasında. Bunun ile ne anlatılmak istiyor? Allah'ı tanıyıp ona bağlanmanın yolunu bilgiden geçtiği, bilginlerin korkak olduğu, hayır olmaz. Korkmanın önemli bir meziyet olduğu, hayır. Kul olabilmek için korkmak gerekli, hayır. Allah'ın gazap eden cezalandıran olduğu, Allah'ın gazap eden cezalandıran olduğu, hayır. Allah'ı tanıyıp ona bağlanmanın yolunun bilgiden geçtiği, onu tanıyan, onu bilen, onun hakkında bilgi sahibi olan ondan da korkar. Bunu da alim olarak adlandırıyor. Doğru cevap A seçeneği. 13. Hangisi Peygamber Efendimizin eğitim metotlarından birisi olamaz diyor arkadaşlar. Evet, çok önemli. Hangisi eğitim metodu olamaz? Rencide etmemek, evet olur. Kısa süreli olarak azarlamak, soru işareti. Hataları yüzüne vurmamak, evet. Muhataba alternatif göstermek, evet. Hata yapan akli ve mantıki izahlarda bulunmak, evet. Doğru cevap kısa süreli de olsa azarlamak Hazreti Muhammed'in eğitim metotları arasında olamaz. Doğru cevap B. Allah'ın kendisine konuştuğu, yani Kelimullah olarak anılan peygamber hangisidir? Yani hangi peygamber Allah'la konuşmuştur arkadaşlar? Doğru cevabımız tabii ki Hazreti Musa olacak değil mi? Doğru cevap Musa olacak. Doğru cevabımız B seçeneği. Geçelim 25. Cenab-ı Allah'ın Hazreti Muhammed'i Rauf ve Rahim olarak nitelemesi onun hangi yönünü ifade eder? Güvenilir olması, zeki olması, merhametli olması, İslam'ın en güzel şekilde insanlara ulaştırdığını ya da günahsız olduğunu, tabii ki Rahman ve Rauf yani merhametli olan, bütün canlılara adil davranan, onlara acıyan, varlıklara güzel yaklaşan, merhametli anlamında kullanılır sevgili gençler. Evet, sınavımız burada bitti. Güzel sorulardan oluşan, güzel bir bilgi düzeyinde bir sınavda arkadaşlar. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun altındaki linki tıklayıp diğer yazılılara gitmeyi unutmayın. Hoşça kalın.